Canan Kara ile devam edeceğim. 2002 yılından beri kayıp olan babası Bayram Kara'yı aramak için bizimle birlikte. Canan gelir misin lütfen? Gel Canan, hoş geldin.
Biliyorsun. Anladın mı? Hiçbir şey göründüğü gibi değil Didem Hanım.
Türkiye babasını arayan Canan'ı konuşuyor.
Siz benim babamın malını yemezseniz var ya acınızdan ölürsünüz.
Canan'ın babası Bayram, annesi Rabia tarafından öldürüldü mü?
Senin kocan öldürülmüş olabilir mi peki?
Bilmiyorum valla.
Sen biliyorsun benim babamın nerede olduğunu.
Ben öldürmüşsem gelsinler beni tutuklasın götürsünler. Bitti.
Bayram yabancı sevgilisiyle mi kaçtı?
Ya benim kocam başka bir kadınla beni aldattı gitti.
Sen var ya sen. Sen var ya sen.
23 yıllık kayıp dosyasında çok önemli gelişme.
Sebebim Yaşar oldu, sebebim Yaşar oldu. Beddua diyordu. Şimdi de aile dostu diyor. Aile dostuysa ben aileden değil miyim? Bana niye sahip çıkmıyor?
Ailenin sakladığı büyük sır ne?
O bilmiyorsa kardeşleri biliyor o zaman. Hadi.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Şimdi sevgili Canan Kara, sen 2002 yılından beri 13 yaşındayken, 13 yaşında en son babanı görüyorsun. Baban senin Gaziantep'ten Mersin'e geliyor. Orada en son senin babanı görenler de anne tarafının akrabaları. Annen de o sırada Gaziantep'te. Şimdi annem Mersin'de yaşıyor Rabia. İki tane de erkek kardeşim var. Diyorsun ki benim dışında babamın ne olduğunu kimse merak etmedi.
Evet, sorgulamıyorlar.
Sorgulamıyorlar. Ben babamı ölüsünü ya da dirisinden bir haber almak için sana geldim Didem diyorsun.
Evet. Evet.
Şimdi annen de Rabia Hanım da baban kaybolduktan sonra boşanma davası işte açmak yerine gayiplik kararı aldırmayı tercih ediyor.
Evet.
Ve baban kaybolduktan sonra da senin annen o sırada hamile bir çocuk dünyaya getiriyor. Devlete kayıt yaptırmıyor, bir nüfus cüzdanı çıkartmıyor. Çocuk 6 aylıkken ölüyor. Öldüğünü devlete bildirmiyor. Normalde bildirmesi lazım Rabia Hanım.
Şüpheli.
Şüpheli bir durum. Dolayısıyla ben annemden, anne tarafımdan ya da hiçbir şekilde sesini çıkarmayan babamın kardeşlerinden şüpheleniyorum. Öldürmüş olabilirler diye düşünüyorsun. Dolayısıyla da gel.
Yok, babamın kardeşlerinden hani şüpheli, onlar da küçüktü yani. Onlar sadece mal yiyeyim, para hani menfaat ya.
Onlar mal mülk derdinde ortaya çıkmasın da.
Evet, onlar mal mülk derdindeler. Onlar babamın hakkında bir şey bildiklerini sanmıyorum.
Peki sen özellikle senin annen ve erkek kardeşlerin bizim annemizin namusuna dil uzattı. Bizim annemiz babamız gittikten sonra 2002 yılından sonra işte emeğiyle çalıştı. Ondan sonra niye özellikle babasını aramak yerine neden annesiyle yüzleşmeyi tercih ediyor diyorlar Canan.
O zaman Didem Hanım benimkine, ben namuslu değil miyim? Ben namusları değil miyim?
Hiç sana sahip çıkmadılar.
Öyle. Ben namusları değilmiş miyim?
Peki erkek kardeşlerin görüşmüyorlar mı seninle?
Ha?
Onlar da mı?
Yok yok, kopuz biz.
Şimdi biz evdeler şu anda. Senin annen Rabia ve erkek kardeşlerin de öyle. Bir bakalım Rabia Hanım konuşacak mı?
Bugün benim çok kafam dolu çok.
Konuşacak mı, konuşmayacak mı? Muhabirimiz Murat'a gidelim. Murat'cığım görebilir miyim seni? Rabia evde mi hala?
Dün zaten çok şüpheli konuştu.
Dün şüpheli konuştu diyor.
Evet.
Bir dakika, bir saniye dur
Evet, çok şüpheliydi.
Didem Hanım şu an kayıp Bayram Kara'nın eşi Rabia
lütfen. Evet.
Evet.
Hanım'ın evinin önündeyiz şu anda. Kendisi de şu an evde.
O ev.
Biz dün yayınımızda yaşananların ardından geldik. Kendisiyle burada görüştük. Kendisi ve oğlu Hakan'la burada görüştük. Aile, Kara ailesi olarak, aile meclisi olarak almış oldukları karar gereği Canan Hanım'ın kendilerine iftira attığını, babasını aramak yerine farklı amaçlar için orada bulunduğunu söyleyerek bu iddiayla yayına bağlanmak istemediklerini ama
Amacım onların pisliklerini.
Bir dakika.
babalarını yine Rabia Hanım
Bir dakika. Bir dakika. <coughs> Murat'cığım.
da eşini aradığını,
Bir dakika. Sen cümleni tamamla. Rabia ne diyor? Eşimi aradın mı diyor.
eşimi aramaya devam ediyorum. Yine Hakan, oğlu Hakan babamızı aramaya devam ediyoruz ama Canan Hanım'ın kendilerine iftira attığını, farklı amaçlarla oraya çıktığını ve bu amaç doğrultusunda hareket ettiğini, amacının babasını aramak olmadığını söylediler ve bu yüzden yayına çıkmak istemediklerini ama geri planda da babalarını, işte Rabia Hanım eşini aramaya devam edeceğini söylediler.
Tabii. Tabii. Tabii.
Şimdi Murat'cığım bir dakika, ben Canan'ı dinleyeceğim ama ben şu anda beni izlediklerini de biliyorum ve ekrandan da söz veriyorum.
Ararlar.
Şu anda sen onların evine doğru git, kapılarını çal. Rabia Hanım canlı yayına çıkarsa ben Canan'ı stüdyodan göndereceğim. Çünkü Bayram Kara'nın başına eğer gerçekten 2002 yılından beri eşinin başına ne geldiğini merak ediyorsa ona eşiyle ilgili sorular soracağım.
Evet, giderim ben, sıkıntı yok. Kendileri gelsin.
Kızıyla ilgili sorular sormayacağım. Sen evine doğru git lütfen Murat'cığım. Bu teklifimi onlara bir daha ilet. Ben yayına katıldıkları anda şu anda ben Canan'ı...
Şu an burada zaten kapı şu an kapı, evet buradayız.
Evet.
Kapı şu an kilitli olduğu için evet açılmıyor. İkinci kapı da şurada.
Tamam arkadaşlar, bir Murat'ın sesini kapatın.
Ama
Murat'ın sesini kapatın.
Kitlemişler.
Murat bir aileyle bu teklifimi iletsin. Bakalım yayına katılacaklarsa Murat, ben tekrar geleceğim sana. Yayına katılacaklarsa ben Canan'ı buradan hemen göndereceğim. Murat'ın sesi kapalı olsun lütfen. Murat aileyle bir konuşsun. Senin derdin babanı bulmak mı, annenle mi hesaplaşmak?
Babamı da bulmaktan, çünkü temelinde hani başka başka şeyler var ya. O yüzden anladım, onları da deşiyorum. Çünkü
Baban öldürüldüyse neden? Ya bunun nedenini de anlamaya çalışıyorsun.
tabii ki istemeyerek evleniliyor, anladınız mı?
Evet.
Temelinde başka olaylar var. O yüzden diyorum Didem Hanım. Başka olaylar var.
O yüzden baban bu olayları anlamaya ve baban neden ortadan kaldırıldı bunu çözmeye mi çalışıyorsun?
Yani aynen öyle.
Evet.
Ben bunlardan şüpheliyim.
Peki Murat, bir irtibata geçebildin mi? Kapıyı sana açıyorlar mı? Yoksa Canan'ın gitmesini mi istiyorlar?
Yani annem biliyor.
Hayır, hayır, kapıyı çaldık ama açan yok, açan yok. Evet, açan yok.
Peki o zaman şöyle yapalım. Rabia Hanım buraya tabii Gaziantep... Bir dakika Murat, dinle beni. Dinle beni Murat. Şimdi Gaziantep'ten buraya hemen yerleşmiyorlar. Önce Gaziantep'te. Fakat Rabia Hanım daha buraya gelmeden önce eşi Bayram Kara Mersin'e geliyor ve orada en son kayınpederini görüyor. Onlara 3 milyon lira parayı veriyor. En son görüldüğü eve gidelim. O kaybolduğu eve gidelim. Bir o evi görelim lütfen. Muratçım, ne kadar uzaklıkta o ev?
Evet.
Bize bir an.
O Yaşar var ya, o Yaşar da duvar dibi hemen.
Ha, öyle mi?
Hemen hemen.
Hemen oraya doğru geçiyoruz.
O Yaşar'ın evi de orada.
Tamam. Ne kadar uzaklıkta Murat? En son kaybolduğu yer?
Yaklaşık bir 5 dakikalık uzaklıkta. Hemen arkaya döndüğümüz zaman.
Hı hı.
Neden konuşmuyorlar? Babam tarafı neden konuşmuyor?
Diyorlar ki işte annesiyle ilgili iftiralarda bulunuyor.
İftira, ya iftira atıyor diyor.
Namusunu...
Ben dün ne dedim? Dedim ki hani babam satacak oluyormuş. Siz kardeşinizi bilmiyor musunuz? Sizin kardeşinizi kötülüyor.
Ya sen annenin söylediklerini dün ekranda söyleyince senin baban işte anneni para karşılığı satacakmış, verecekmiş, fuhuş yaptıracakmış.
Ya evet. Evet.
Bunu da sana annen söylüyor.
Siz kardeşinizi bilmiyor musunuz?
Yani annen çok fazla nefret ettiği için başına ne geldiyse umurumda değil.
Evet.
Biri öldürdüyse de umurumda değil. Annen öyle mi düşünüyor?
Bak bak gidiyor ya o Yaşar'ın evi de bak şurası bak. Şurası hemen yanı.
Murat, bizi duyuyor musun?
Hemen yanı.
Murat. Murat.
Evet, şu an duyuyorum Didem Hanım. Duyuyorum.
Tamam, şimdi hemen o tarafta aslında Yaşar Bey'in evi varmış.
Duyuyorum şu an.
Rabia ile kayıp Bayram Kara'yı tanıştıran aracı Yaşar da orada oturuyor.
Hemen yanında. Bak kapısı orada hemen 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 orada.
Dolayısıyla ama bir babanın kaybolduğu eve gidelim, sonra Yaşar'ın evine gideriz.
Durduğu yerde. O mahallede.
Tamam. Peki nerede en son kayboluyor? Nerede görülüyor Bayram Kara?
Oraya geliyor işte. En son orada görülmüş. Ve sonra da diyor ki İbrahim Kara'nın evine gitmiş diyor kardeşinin.
Bu ev hemen arkamda görmüş olduğunuz pembe ev.
Bir dakika dur.
Didem Hanım.
O evde şu anda kim oturuyor?
Nenem, annemin annesi.
Hemen şu an
Annenin annesi.
Evet.
Bir dakika, muhabirimizi dinleyelim.
evet içeride.
Bekle lütfen. Söyle Murat.
Nenem konuşsun nenem.
Şu anda içeride iki kişi var. Şu anda camda görebiliyorum.
Şeytan.
İki yaşlı amca, ya amca ve teyze var şu an. İçeride camda gözüküyorlar.
Tamam dedem öldü, nenem konuşsun orada. Gir. Gir konuşsun.
İçeri girebilirsin. Kapıyı çalıp içeri girmeyi dene Muratçım.
Konuşsun.
Senin anneannen orada.
Hı hı.
En son gören anneannen mi babanı? Peki
O da iyi karıştırır ortalığı.
damadını en son gören kişi, anneannenin adı ne?
Zeliha Kırmızıgül.
Zeliha Hanım görüyor. Parayı da alıyorlar babandan. Kamyon parası. Kamyon alacağım diye Mersin'e geliyor Gaziantep'ten.
Evet. Evet.
Ha, o teyze konuşabiliyor mu?
Siz kayınvalidesi oluyorsunuz.
Niye konuşamazsın? Çok iyi konuşur.
Bir dakika dur.
Kayınvalidesi değil mi?
Ha.
Bayram Kara nerede sorar mısın?
Peki en son buraya geldi ve buradan sonra kayboldu.
Vallahi ben onda bile yokturdum. Benim heriften al ver etmişler, herif de öldü zaten. Başka şey yok.
Siz en son geldiği zamanı hatırlıyor musunuz?
En son geldi herife parayı verdi gitti. Bir kızla konuştu telefondan.
Bacısı görmüş.
Çıktı gitti.
Kiminle konuştu?
Bilmeyin bir kızın sesi var idi telefon içinde geldi. Kim olduğunu bilmedim. O kız kimdiyse kendini aldı gitti. Bir daha da gelmedi.
Kim duymuş Murat?
Size nereye gideceğini söyledi?
Söylemedi.
Murat beni dinle. O kadınla
Hiç söylemedi bize ne.
Bu konuşmayı kim duydu?
konuştuğunu.
Bu kadınla konuşmasını kim duydu?
Bayram Kara'nın. Ha, evet.
Kadının konuşmasını ben telefonda konuşuyor duydum. Dedim ben sen bayram gene bir kızla konuşuyorsun ha. Yok yok dedi, koydu gitti.
Siz duydunuz değil mi?
Koydu gitti. Bir daha da konuşuyor. Ne yüzünü gördük ne de yüzünü.
E parayı nasıl bıraktı?
20 sene oluyor.
Size para bıraktı buraya kamyon almak için.
Parayı nasıl bıraktı?
Soruyor Murat.
Kadınla...
Parayı bıraktı, geri sonra geri kıza verdi.
Kaybolacak adam parayı bırakır gider mi?
Babası geri verdi kendine.
Murat soruları dinle, sor lütfen.
Peki sonra siz aradınız mı? Hiç telefonla aradınız mı? Görüştünüz mü?
Yok hala biz hiç aramadık. Kardeşleri gitmiş aramışlar, kendileri bulamamış.
Muratçım, bir Murat'ın sesini alalım. Muratçım şunu sorar mısın lütfen? Çok kakofoni olmasın. Madem başka bir kadınla gidecekse bu adam 3 milyon lira parayı terk edeceği kadının annesine mi verir? Sor Muratçım.
<laughs> Güldürüyorsunuz işte böyle insanları kendinize.
Madem bir başka kadınla gidecekse neden bu parayı size verdi? O parayı alıp gidebilirdi.
Orada arvadına söz vermiş, ben babana götürürüm demiş ya. O da getirdi burada, babasına verdi gitti. Onların evi oradaydı, Karkamış'taydı, burada deldi. Orada sonra baktım burada bir kızla konuşuyor, sesi geldi kızın. Koydu gitti, bir daha da gel. Oydu, gidiş gelmedi.
Ya madem bu adam annemi aldatmışsa beni dinle, beni, beni, beni dinle, beni dinle,
Eşine söz verdiği için o parayı buraya bıraktı.
Bir
beni dinle.
kulaklık takamaya çalışalım.
Senin kızını aldatmışsa benim babam parayı bırakır gider mi anasının babasının evine? Böyle bir mantık var mı ya?
Tamam, bir sesini açalım. Sesini açalım.
Hı.
Sorar mısın lütfen?
Peki sizce yaşıyor mu?
He?
Yaşıyor mu? Öldü mü?
Vallahi bilmem ne, Allah bilir, ben ne bileyim.
İyi bilirsiniz.
Onu Allah bilir, ben bilmem.
Muratçım şunu sorar mısın? 23 yıldır ortalığa çıkmadıysa çocuklarını neden sormadı? Niye ortaya çıkmıyor yaşadıysa eğer?
O çocuk ne? O çocuğu sorar mısın neneme?
Bir dakika sus Canan.
Babam kaybolduktan sonra o çocuk doğurdu.
Peki teyzeciğim 23 yıldır neden hiç çocuklarını aramıyor?
Onu da sor ona. Ona sor ona. O biliyor o da.
Neden hiç ortaya çıkmadı? Neden gelmedi?
Ben ne bileyim ben gelmedi, ben bileyim mi? Ben kendi kendim geçindirdim de o mu kaldı? Ben dünkü yediğimi bilmeyeyim, ne bileceğim ben?
Tabii. Hiçbir şey bilmezsiniz.
Bir yaşlı adamdan iş soruyorsun sen.
Tabii.
Bir dakika, Canan'ın derdi neymiş?
İyi dedikodu yaparsınız ama.
Peki Canan babasını merak etmiyor. Torununun derdi neymiş? Nineye bir soralım. Zeliha nineye.
Peki Canan'ın derdi ne peki yayına çıktı?
Canan'ın derdi sada anasından veresi almak için. Hep o.
Benim aklıma, ben yaşım olmuş 37.
Bir şey yok. Anasının boş yerine
Benim yaşım olmuş 37. Şimdi mi aklıma geldi? Ben mal davasına gelmişim buraya. Ha? Şimdi mi aklıma geldi? Hem bir de bir dakika, bir dakika. Benim babam değil mi? Benim hakkım yok mu ya? Benim hakkım yok mu babamın malında?
Alabilirsin de. Bir dakika, bir şey öğrenmemiz lazım. Bir dakika Canan.
Benim babamın malında hakkım yok mu?
Canan oturur musun?
Hayırdır?
Canan otur lütfen. Muratçım şunu sorar mısın lütfen Zeliha Hanım'a? Şunu sormanı senden rica ediyorum. Bayram beni dinle lütfen Murat. Bayram Kara kaybolduktan sonra, tamam mı? Hemen sonra Rabia Hanım hamile kalıyor ve bir çocuk dünyaya getiriyor. Sonra çocuk ölüyor. Bunu neden devlete bildirmiyor? Öldüğünü ve doğduğunu neden devlete bildirmiyor?
Şeytan yapılılar.
Sor Muratçım.
Bayram Bey kaybolduktan sonra Rabia Hanım hamile kalıyor. Sonra bu çocuk düşüyor. Ama bunu devlete bildirilmiyor. Neden bildirmediniz?
Düşme falan yok.
Düşüyor değil, ölüyor ölüyor.
düşmedi, canım başı gözü oldu, öldü.
Muratçım ölüyor. Heh, ölüyor çocuk.
Niye bilse bak.
Neden bildirmediniz? Devlete neden bildirmediniz?
Devlete niye bildirsin? Ne çocuğuydu, o acele geldi öldü. Niye bildirsin? Neyi var ki bildireyim?
Ya olur mu? 6 aylık bebeği niye bildirmesin?
Ha, eceli geldi öldü.
Bunu ne bildirecek?
Allah Allah, dur.
Tabii.
Dur bir dakika, bir dakika.
Sen sormuyor musun kızına? Sen senin kocan gitmiş hamilesin diye.
Bir dakika dur dur.
Ha, sormuyor mu?
Canan devam edeceğiz.